Merhaba arkadaşlar, ben geometri öğretmeni Erhan Ardıç. Milli Eğitim Bakanlığı'nın hazırlamış olduğu M E B kazanım kavrama testi kırkı sizler için çözmeye çalışacağım. Ee, şimdi şöyle diyor birinci soru. Analitik düzlemde A eksi iki virgül dört ve B beş virgül eksi üç noktalarına eşit uzaklıkta bulunan ve x eksenine uzaklığı bir birim olan birinci bölgedeki nokta aşağıdakilerden hangisidir diye söylüyor. Öncelikle bir şunu görelim arkadaşlar. Analitik düzlemde x eksenine bir birim bir birim uzaklıktaki noktalar, bakın x eksenine bir birim uzaklıktaki noktalar, bakın bunların hepsi x eksenine, şurasını x ekseni olarak, burayı y ekseni olarak düşündüğümüzde buradakilerin hepsi x eksenine bir birim uzaklıkta. Demiş ki x eksenine bir birim uzaklıkta olan birinci bölgedeki, birinci bölgede diyelim ki şu noktayı aldınız. Bu nokta x, x'te ne kadar gittiğini bilmiyoruz. X virgül bir olacak. Bu noktanın arkadaşlar, bu noktanın şuradaki doğru noktaya ve buradaki noktaya uzaklıklarının birbirine eşit olduğu söylenmiş. Birbirine eşit. O zaman biz şunu yazabiliriz. İki nokta arasındaki eşitlik, uzaklık formülünü kullanalım. X eksi eksi ikinin karesi, x eksi eksi iki, x artı iki yapacak. bir eksi dördün karesi, bir eksi dördün karesi eşit olacak. X eksi beşin karesi, x eksi beşin karesi artı bir eksi eksi üç, yani bir artı üçün karesi olacak. Buradan düzenleme işlemlerimizi yapalım. Birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, ikincinin karesi. Burası eksi üç geldi. Eksi üçün karesinden dokuz oldu. Eşittir. Birincinin karesi x kare. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı on x artı yirmi beş artı dördün karesi on altı olarak getirdi. Devam edelim. Buradan x kareler birbirini götürsün. Eksi on x'i bu tarafa atarsam on dört x olacak. dokuz dört daha on üç oldu. O zaman arkadaşlar buradan on üçü diğer tarafa atarsak eksi on üç olarak gelecek. Topladığımızda yirmi sekiz olarak gelmesi gerekir. on dört x yirmi sekiz ise x değerimiz burada iki olarak bulunur. Demek ki bizim noktamız iki virgül bir noktası. Yani cevabımız burada D şıkkı çıkacaktır. Analitik düzlemde köşelerinin koordinatları A eksi üç virgül dört, B iki virgül eksi sekiz ve C dokuz virgül eksi bir olan A B C üçgeninin çevresi kaç birimdir diye söylemiş. Sormuş bize. Çevresini bulmak için arkadaşlar üçgeni şöyle bir oluşturalım. A B C üçgeni olarak oluşturalım. Analitik düzlemde çizmenize gerek yok bu tür şeyleri. A eksi üç virgül dört, B iki virgül eksi sekiz, C de dokuz virgül Eksi bir olarak yazılı. Şimdi bu iki nokta yani A B arasındaki uzaklığa baktığımızda bildiğiniz gibi uzaklık şu şekilde bulunuyordu. E, karelerinin karekökü şeklinde bulunuyordu. iki ile eksi üç arasındaki mesafe beş. beşin karesi. Eksi sekiz ile dört arasındaki mesafe eksi on iki ya da on iki birim. Eksi sekiz ile dört arasındaki mesafe on iki birim. Buradan baktığınızda arkadaşlar beşin karesi on ikinin karesi yani yüz altmış dokuz, beş, on iki, on üç özel üçgeni çıkmış oluyor. Onun için A B uzunluğumuzu biz on üç olarak bulduk. A C uzunluğuna bakalım. A C uzunluğu eksi üç ile dokuz arasındaki mesafe on iki birim karesi. dört ile eksi bir arasındaki mesafe beş, beşin karesi. Buradan da yine on üç geldi. Buradaki uzunluk da on üç oldu. Diğer taraftan B C uzunluğuna bakalım. Şuradan B C uzunluğu iki ile dokuz arasındaki mesafe yedi, yedinin karesi. Eksi sekiz ile eksi birin arasındaki mesafe yedi birim, yedinin karesi. yedinin karesi kırk dokuz, kırk dokuz da buradan geldi. doksan sekiz, yani buradan yedi kök iki olduğunu görüyoruz. Burası da yedi kök iki. Bu üçgenin çevresi kaç birimdir diye sormuş. on üç, on üç, yirmi altı, yedi kök iki de buradan gelecek. Ee, yirmi altı artı yedi kök iki yani C şıkkı olacaktır cevabımız. Analitik düzlemde A, B ve C noktaları veriliyor. A C eksi B C ifadesinin en küçük olması için M'nin alacağı değer kaçtır diye soruyor. Arkadaşlar bu tip sorularda bir e, analitik düzlemde şekli çizmeye çalışalım. Maksimum, minimum ya da en küçük değerini sorduğu için bunu şöyle göstermeye çalışalım. Burası iki, buradaki nokta altı. Şu ikisinin kesiştiği noktamız burası A noktası. Diğer noktamız beş virgül üç. Şurası beş noktası. Burası da üç noktası olsun şurası. Şimdi bizden istenen yer C noktası da x ekseni üzerinde bir noktaymış. A C eksi B C'nin en küçük olabilmesi için arkadaşlar bunların A, B, C noktalarının doğrusal bir halde olması gerekir. En küçük olması için. Bakın şu şekilde devam ettiğinde C noktasının burada bir yerde olması gerekir ki en küçük değerini alabilsin. Çünkü biz A C'den B C'yi çıkarttığımızda en küçük yeri bulmaya çalışıyoruz. Onun için bu şekilde olmalı. C noktası da burada M virgül sıfır olarak verilmiş. Şimdi arkadaşlar bunlar aynı doğru üzerinde olduğuna göre, aynı doğru üzerinde olduğuna göre eğimlerinin birbirine eşit olması gerekir. Yani iki virgül altı burada var, beş virgül üç burada var. Eğim A B eşit olacak eğim B C'ye ya da eğim A C'ye. Ben şurada sadece A B ile B C'nin eğimlerine bakmam yeterli olacak. altıdan üçü çıkartıyorum. altı eksi üç bölü iki eksi beş. iki eksi beş eşit olacak. üç eksi sıfır Bölü beş eksi m. Buradan işlemlerimizi yaparsak düzenleyelim. Hatta biraz daha şöyle yazalım arkadaşlar aşağıya doğru. E, altıdan üçü çıkartırsam üç, ikiden beşi çıkartırsam eksi üç. Burada üç kaldı. Burada da beş eksi m kaldı. Bu durumda ne işlemi yapacağız? E, şurası bunlar birbirini götürdüğüne göre eksi üç eşittir beş eksi m olacak. Eksi üç eşittir beş eksi m. M değeri buradan sekiz olarak bulunacak. Cevabımız burada E şıkkı olur. Analitik düzlemde A, B ve C noktaları A B C üçgeninin köşelerinin koordinatlarıdır. A B C üçgeninin ağırlık merkezi ile orijin arasındaki uzaklık nedir diye soruyor. Arkadaşlar ağırlık merkezi koordinatları apsisleri toplayıp üçe böldüğünüzde ilk koordinatı bulursunuz. Ordinatları toplayıp üçe böldüğünüzde ikinci koordinatı bulursunuz. O zaman eksi iki artı dört artı yedi. Yani buradaki eksi iki, dört ve yedi değerlerini toplayıp üçe bölüyorum. Bu apsis değerini veriyor. Aynı şekilde burada iki, eksi bir ve beş değerleri var. iki, eksi bir ve beş değerleri, bunu da üçe böldüğümde ordinat değerini bulmam gerekiyor. Bu durumda G noktasının koordinatları nedir? yedi, dört, on bir. on birden iki çıkarsam dokuz, dokuz üçe bölersem üç. beş, iki, yedi, yediden bir çıktı altı, altı bölü üçten iki. Demek ki bu nokta G noktası üç virgül iki. Bizden istenen yer O G arasındaki uzaklık. O noktası dediğimiz yerde arkadaşlar sıfır sıfır noktasıdır. İkisi arasındaki uzaklık üç eksi sıfırın karesi artı iki eksi sıfırın karesi. Bunun da karekökü bize iki nokta arasındaki uzaklığı verecekti. O zaman buradan işlemimizi yaparsak üçün karesinden dokuz, ikinin karesinden dört. Yani buradaki uzunluğu biz kök on üç olarak bulmuş oluyoruz. Burada cevabımız B şıkkı olacaktır. Analitik düzlemde A, B ve C noktaları veriliyor. C elemanıdır A B. B C ile A C arasında üç bölü beş oranı olduğuna göre A artı B nedir diye soruyor. Arkadaşlar bir tane doğru çizdik şöyle. Bu doğru da üzerinde yazalım. A ve B noktaları, yani doğru A B doğru parçasıymış. Onun için A B'yi bu şekilde yazdık ve C bu A B doğru parçasının elemanıymış. Bu durumda e, A C dediğimiz yer A C ile B C arasında bakın beşe üç oranı var. Demek ki şurada bir C noktası var. Bu aradaki mesafe beş K, A C'ye beş K dedik. B C'ye de üç K demem lazım. Burası üç K. Şimdi buradan itibaren şöyle düşünelim. Eksi üç virgül on iki. Burası eksi üç virgül on iki. Buradaki B noktası yirmi bir virgül eksi dört. Bizden C noktasını istiyor. C noktasını istiyor ama şöyle yapalım. Eksi üçten yirmi bire kadar arkadaşlar. Eksi üçten yirmi bire kadar yirmi dört birim. sekiz K'da yirmi dört birim bir artış varsa, yirmi dört birimlik bir artış varsa beş K'da ne kadarlık bir artış vardır? Hemen bunu görelim. Şu K'ları sadeleştirdim. yirmi dördü sekize bölersem üç, üç kere beş on beş artmış oluyor. Burası on beş artmış olacak arkadaşlar. O zaman buradan itibaren eksi üçün üzerine on beş eklersem, yani ilk noktamız on iki olarak gelecektir. Bu apsis için yapılan işlem.
Aynı işlemi ordinat için yapalım. on ikiden eksi dörde ne kadarlık bir azalma var? on altı birimlik bir azalma var. on ikiden eksi dörde on altı birim azalmış. Yani sekiz K'da on altı birimlik bir azalma varsa beş K'da ne kadarlık bir azalma vardır? Hemen şöyle yapalım arkadaşlar burada. sekiz, on altı, yani şunlar K'lar birbirini götürüyor. on altı, sekiz, iki, iki kere beşten on. on birimlik bir azalma var. Yani biz on ikiden on birim azaltırsak, yani ikiye getirirsek bu değer sağlanmış olacak. on iki virgül iki olacak buradaki A ve B değerleri arkadaşlar. on iki artı ikiden on dört birim olarak bulunacak. Cevabımız burada E şıkkı olur. Analitik düzlemde verilen A B C D dikdörtgeninde E elemanıdır A C köşegeninin ve A C ile E C arasında da A C ile E C arasında da yani biz E C uzunluğuna K dersek A C uzunluğuna üç K dememiz gerekiyor. Buraya iki K dememiz gerekir. A noktası iki virgül sıfır, şurası iki virgül sıfır, B noktası yirmi virgül altı, yirmi virgül altı, D noktası sıfır virgül altı. Bildiğiniz gibi paralel kenarda karşılıklı apsisler toplamı birbirine eşit. Ordinatlar toplamı da birbirine eşit. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. sıfır ile yirminin toplamı yirmi, iki ile on sekizin toplamı olacak. iki ile on sekizin toplamı yirmi. altı ile altının toplamı on iki, sıfır ile on ikinin toplamı olacak. Buradaki değerlerimiz bu şekilde oldu. Peki şimdi artış azalış miktarlarından dolayı biz E noktasının koordinatları toplamını soruyor bize. E noktasının koordinatları toplamı nasıl bulalım? Şöyle yapalım arkadaşlar. on sekizden ikiye. on sekizden ikiye on altı birim azalmış. Bakın şu, şuradan itibaren şöyle tekrar söyleyeyim. on sekizden ikiye on altı birim azalmış. Ya da isterseniz ikiden on sekize bu şekilde ikiden on sekize on altı birim artmış dediğimizde üç K'da bu kadarlık bir artış varsa iki K'da ne kadar artar? iki K'da ne kadar artar? K'ları birbirine götürelim. otuz iki, iki çarpı on altı otuz iki, otuz iki bölü üç artar. Nereden artacak? ikinin üzerine otuz iki bölü üç arttıracağız. ikinin üzerine otuz iki bölü üç arttırmamız lazım. üç kere iki altı, otuz iki altı daha otuz sekiz bölü üç olarak geldi. O zaman ilk noktamızın e, apsisi, noktamızın E noktamızın apsisi bu. Ordinat için sıfırdan on ikiye, sıfırdan on ikiye on iki artmış. üç K'da on iki artıyorsa iki K'da ne kadar artar? Hemen bu işlemi yaparsak yirmi dört bölü üçten sekiz arttığını görüyoruz. Demek ki sıfırdan buraya da sekize gelmiş olacak. E noktasının ordinatı sekiz olacak arkadaşlar. Bize toplamını sormuş. otuz sekiz bölü üç artı sekiz. üç kere sekiz yirmi dört. yirmi dört otuz sekiz altmış iki yapıyor. altmış iki bölü üç olarak bulunuyor. Burada cevabımız E şıkkı olur.
Yedinci sorumuzda devam edelim. Analitik düzlemde verilen D bir D iki doğruları birbirine paraleldir. Buna göre M'nin alabileceği değerler toplamı nedir diye soruyor. Arkadaşlar iki doğru birbirine paralelse x'lerin katsayılarının oranı y'lerin katsayılarının oranına eşittir. Bu durumda biz işlemimizi yaparsak şöyle diyelim. M kare eksi dört bölü m artı bir bölü m artı iki eşit olacak. sekiz eksi m bölü m eksi sekiz bölü üç şeklinde oldu. Yukarıyı düzenleyerek e, tek tek çarpmam lazım. Şöyle yani biz şu tür denklemlerde a bölü b bölü c şeklindeki denklemde önce a bölü b'yi yazarız. Ters çevirip bir bölü c olarak burayı yazıp çarpmamız gerekiyor. Bu durumda a, b, c olarak bunları düşünürsem o mantığın aynısını burada yazıyorum. Önce m eksi iki m artı iki bölü m artı bir çarpı m artı iki eşit olacak. Şurada dikkat ederseniz sekiz eksi m var. Burada da m eksi sekiz var. Ben bunu üçü yukarıya çarpım olarak atacağım için eksi üç olarak yazayım. M eksi sekiz bölü e, m eksi sekiz olsun. Arkadaşlar buradan önce sadeleştirme işlemimizi yapacağız. M artı ikiler birbirini götürecek. M eksi sekizler de birbirini götürecek. Ama bunlar götürecek de m'nin eksi iki olduğu değer bunun köküdür. Buraya da bakarsanız m'nin sekiz olduğu değer de bunun köküdür. Ee, diğer bir kökünü de bulmaya çalışacağız. İki tane değeri bunlar. Diğer değerimiz arkadaşlar şu geldi bakın. M eksi iki, m eksi iki bölü m artı bir eşittir. Eksi üç kaldı. Eksi üç bölü bir kaldı. Buradan içler dışlar çarpımı yaptığımızda eksi üç m eksi üç eşittir m eksi ikiye. Buradan işlemimize bakarsak diğer tarafa atarsam eksi bir eşittir dört m, m eşittir eksi bir bölü dört olarak geldi. Şimdi bizim köklerimiz bir tanesi bu, bir tanesi bu, bir tanesi de bu olarak geldi. Yani eksi iki artı sekiz eksi bir bölü dört. Bunların toplamına bakacağız. O zaman öncelikle şöyle yazıyorum. Eksi iki artı sekiz eksi bir bölü dört olarak yazdım. Şuradan altı geldi. dört kere altı yirmi dört. yirmi dörtten bir çıkartırsam yirmi üç bölü dört olarak bulundu. Demek ki cevabımız neymiş? D şıkkıymış sevgili arkadaşlar. Analitik düzlemde t gerçek sayısı değiştikçe üç t artı altı eksi iki t artı dört noktalarını oluşturacağı doğrunun eğimi kaç olur diye soruyor. Arkadaşlar t gerçek sayısı değiştikçe dediğine göre yani t'ye bizim vereceğimiz değerlerin sonucunda oluşacak noktaları tespit etmemiz gerekiyor. O zaman t eşittir sıfır için hangi nokta oluşuyor? altı virgül dört noktası oluşuyor. T için başka bir değer verelim. Mesela bir değeri verelim. T için bir değerini verelim. Yeni bir nokta oluşsun. bir verirsem üç kere bir üç, altı daha dokuz oldu. bir verirsem buradan eksi iki dört artı iki oldu. O zaman biz bu iki noktanın eğimini bulmaya çalışırsak dört eksi iki bölü altı eksi dokuz olacak. Eğim demek ordinatlar farkının apsisler farkının oranıydı. Buradan üç olacak. Eksi iki bölü üç bunun eğim değeri olur.
Analitik düzlemde C noktasından geçen D doğrusu A B doğrusuna paraleldir. C doğrusu D doğrusu A B doğrusuna paralel. Bunlar birbirine paralel. dört virgül sıfırdan geçiyor. A noktası dört virgül sıfırdan geçiyor. O B uzunluğuna O B uzunluğuna K dersem A C uzunluğuna A C uzunluğuna sekiz K diyecekmişim. Şuraya sekiz K diyeceğiz. Ee, sonra A B uzunluğuna kök iki kök beş dediğimize göre burası iki kök beş. Şunu görüyoruz tabii ki. Ee, buna göre neyi söylemiş? D doğrusunun denklemi nedir diye söylemiş. Arkadaşlar şuradaki uzunluk dört. Burası iki kök beş ise Pisagor bağıntısından dört, iki, iki kök beş. Burasının iki olduğunu biliyoruz. Bu durumda burası iki ise burasının on altı olması gerekiyor. Demek ki burası on iki. dört, on iki, on altı. Toplam uzunluk on altı, on iki. C noktasının koordinatı eksi on iki virgül sıfır olacaktır. Eksi on iki virgül sıfır bunun koordinatı oldu. Arkadaşlar buradan itibaren devam edersek bu doğrunun eğimi iki bölü dörtten eksi bir bölü ikiye eşit. iki bölü dört olduğu için eksi bir bölü iki eksi olmasının sebebi de sola yatık olmasından kaynaklanıyor. Buna göre doğrumuz arkadaşlar şöyle diyelim. Y eşittir eksi bir bölü iki x artı n şeklinde yazılır. Bu doğruya baktığımızda, bu doğruya baktığımızda eksi on iki virgül sıfır bunu sağlayan nokta. Yani ben x yerine eksi on iki yazarsam y değerimin sıfır olması gerekiyor. Bu durumda eksi on iki, on iki bölü ikiden altı artı n eşittir sıfır. N değeri eksi altı olarak geldi. Doğrumuzun denklemini tekrardan yazalım. Y eşittir bir bölü iki eksi bir bölü iki x eksi altı olarak yazdım. Burayı iki ile genişletip diğer tarafa atacağım. iki y eşittir eksi x eksi on iki. Bunları diğer tarafa atarsam iki y artı x artı on iki eşittir sıfır olacak. iki y artı x artı on iki eşittir sıfır. Yani burada A şıkkı cevabımız olacaktır. Analitik düzlemde verilen A B C noktaları doğrusaldır. A B doğrusuna dik olan ve C noktasından geçen doğrunun denklemi aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar öncelikle A B'nin eğimini bulalım. Eğim A B. Neden? Çünkü bu üç nokta doğrusal ise, doğrusal ise üçü aynı doğru üzerinde ise eğimleri birbirine eşittir. Eğim A B eşittir eğim B C diyelim. B C'ye eşit olsun. Biz buradan K'yı bulacağız öncelikle. Daha sonra doğrumuzun denklemini bulabiliriz. Eğim A B dediğimiz yer üçten iki çıkartıyorum. üç eksi iki. Bakın bundan bunu çıkarttım. Sonra eksi ikiden de pardon üçten ikiyi çıkarttım. Eksi ikiden de sıfırı çıkartıyorum. Eksi iki eksi sıfır eşittir. Sonra ne demiştik? B C dedik. ikiden K'yı çıkartıyorum. iki eksi K, sıfırdan da dördü çıkartıyorum. sıfır eksi dört. Bunların işlemini yaparsak bir bölü eksi iki geliyor buradan. bir bölü eksi iki eşittir iki eksi K bölü eksi dört. Bunlar iki katı olduğu için, birbirinin iki katı olduğu için şuraya iki yazdım. Devam ediyorum. iki eşittir iki eksi K'ya. K değerimiz burada sıfıra eşit. K değerimiz sıfır. Demek ki Ne demişti? A B doğrusuna dik. A B doğrusunun eğimini ne bulmuş oluyorum ben burada? Eksi bir bölü iki. Eğim A B arkadaşlar eksi bir bölü iki ise buna dik olan doğrunun eğimi iki olmak zorunda. Buna dik olan doğrunun eğimi iki olacak. Buradan devam edersem y eşittir iki x artı n olmalı. Çünkü bizim genel doğru denklemimiz y eşittir mx artı n şeklindeydi. O zaman bizim doğru denklemimiz y eşittir mx artı n ise eğimi biz iki olarak bulduğumuz için getirdik. Buraya yerine yazdık. N değerini bulmamız lazım. C noktasından da geçtiğini biliyorum. Yani x yerine dört verirsem y'nin de sıfır olması gerekiyor. dört kere iki sekiz. sıfır eşittir sekiz artı n. N değerimiz burada eksi sekiz olarak gelecek. Doğrumuzu tekrar oluşturalım. Y eşittir iki x eksi sekiz olarak geldi. Şıklara bakıyorum, böyle bir şey var mı? Yok tabii ki. O zaman ne yapacağım? Hemen bunları diğer tarafa atıyorum. Y eşittir e, eksi iki x artı sekiz eşittir sıfır olacak. Burada da cevabımız A şıkkı olur. Grafik bir havuzdaki su miktarının zamana göre değişimi, e, değişimini vermiş. Yukarıdaki grafik bir havuzun içindeki su miktarının zamana göre değişimini göstermektedir. Bu havuza su akıtan A ve B musluklarından A musluğu tek başına açıldıktan dokuz dakika sonra B musluğu da açılıyor ve havuz doldurulana kadar iki musluk da açık bırakılıyor. Buna göre B musluğu tek başına hacmi altmış metreküp olan bir havuzu kaç dakikada doldurur? Öncelikle buradan eğimleri yardımıyla bir şeyler bulmaya çalışalım. Şuradaki mesafe dokuz birim. Şu aradaki mesafe on iki olduğu için burasının da on iki olduğunu söylüyoruz. Demek ki ilk olarak A musluğu açıktı. A musluğu arkadaşlar şu şekilde söyleyebiliriz. on iki bölü dokuz. on iki bölü dokuz yani dört bölü üç diyebiliriz sadeleştirdiğimizde. A ve B birlikte açıkken ne demiş? A ve B birlikte açıkken şurayı doldurmuş oluyor. dokuz on beş yani altı saat altı dakika süreyle açık kalmış. Şu aradaki mesafeyi de yirmi altı, kırk bir eksi on beşten yirmi altı olarak biliyoruz. yirmi altı bölü altı, yirmi altı bölü altı, on üç bölü üç olarak geldi. İkisi birlikte bu kadar. O zaman B tek başına ne kadar yapacak? on üç bölü üç eksi dört bölü üç, dokuz bölü üç olacak. Yani üç metreküp dolduruyormuş. Ne kadar sürede? bir saat, bir saatte ya da bir dakikada. bir dakikada üç metreküplük su dolduruyor. bir dakikada arkadaşlar üç metreküp dolduruyorsa, üç metreküp dolduruyorsa şöyle yazalım. Metreküp dolduruyorsa altmış metreküpü kaç dakikada doldurur? Buradan x'i yirmi dakika olarak bulmuş oluyoruz. Tek başına B musluğu yirmi dakikada bunu dolduracaktır. Burada cevabımız C şıkkı olur. Analitik düzlemde A ve B noktalarının üç x eksi iki y artı k eşittir sıfır doğrusuna uzaklıkları eşit olduğuna göre k nedir diye soruyor. Arkadaşlar iki noktanın bu doğruya olan uzaklıkları. Noktanın doğruya olan uzaklığını hatırlayalım hemen. Noktayı denklemde yerine yazıyorduk. X yerine eksi bir, üç çarpı eksi bir, eksi iki çarpı üç E, artı k mutlak değer içinde bölü bölü e, buradaki katsayılarının karelerini alıyoruz. Katsayıları üçün karesi artı eksi ikinin karesinin karekökü. Eşit olacak. Diğer doğrunun noktanın olan uzaklığına eşitmiş. Aynı mantığı oradan kullanacağız. beş çarpı üç yani üç çarpı beş eksi iki çarpı bir artı k bölü yine aynı doğru olduğuna göre uzunlukları üçün karesi artı eksi ikinin karesi olacak. Paydadaki ifadeler birbirini götürdü. Şuradan işlemimize bakarsak üç kere bir eksi üç, eksi altı, eksi dokuz. Yani mutlak değerin içinde eksi dokuz artı k değeri var. Diğer taraftan ne gelecek? on beş, on beşten iki çıkartırsam on üç artı k değeri var. İkisini birbirine eşitlediğimizde, yani direkt eşitlerseniz zaten bir şey bulamayacağımız açık. Çünkü k'lar birbirini götürecek olmaz. O zaman mutlak değerin e, özelliklerinden yararlanarak şunu diyeceğiz. Eksi dokuz artı k eşittir eksi on üç eksi k'ya. Bunu diğer tarafa atarsam iki k eşittir eksi dörde. Eksi dokuzu diğer tarafa atarsam artı dokuz çıkartırsam eksi dört kalacak. K eşittir eksi iki olarak bulunacak arkadaşlar. Zaten bizden istenen şey k değeriydi. K değerini burada eksi iki olarak bulmuş oluyoruz. Evet sevgili arkadaşlar, bu testin sonuna gelmiş olduk. Ee, şimdiden hepinize başarılar dilerim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.